Sadece YouTube'a video yükleyerek kendi ekonomik özgürlüğünü kazanmak ister misin? Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle beraber nasıl internet üzerinden gelir sağlayabilir, kendi işinizin patronu olarak dünyayı dolaşabilir ya da sevdiğiniz şeyleri yapabilirsiniz. Bunlarla ilgili bir video çekeceğim. Bu videoyu uzun zamandan beri çekmek istiyordum. Aslında anca vaktim oldu bu videoyu çekebilmek için. Bildiğiniz üzere YouTube her geçen gün büyüyen ve gittikçe inanılmaz derecede kitlelere ulaşmanızı sağlayan bir platform ve dünyanın en güzel satış platformlarından bir tanesi ve birincisi de aynı şekilde Google'ın sahip olduğu ve satın aldığı bu platform, yüklemiş olduğunuz videoları internetten sürekli izleyiciler reklam izleyerek sizlere para kazandırırken siz istediğiniz şeyi yaparken, uyurken bile arka taraftan sizlere para kazanmanızı sağlıyor. Şimdi size göstereceğim bu şeyler belki biraz kafanızı karıştırabilir ama aslında tonlarca gece gündüz çalıştığınız, alacağınız, yaptığınız tüm işlerin sadece YouTube'da bir günde belki fazlasıyla para kazanabileceğinizi öğrendiğinizde gerçekten hayatı şu an düşünmeye başlayabilirsiniz ve yaptığınız işin doğruluğunu sorgulamaya başlayabilirsiniz. Her nasılsa işinizi yaparken de bu iş sizi ekonomik olarak özgür bırakacak hale gelene kadar da işinizden vazgeçmeyin dedikten sonra hazırsanız videoya başlayalım. Şimdi size göstereceğim kanallar bazıları arkadaşlar dünyanın en iyi YouTube kanalları ve bunun gibi sadece otomatik olarak yükleme yaparak çok ciddi paralar kazanıyor. Tabii bu göstereceğim şu kanal böyle bir kanal değil ama sadece YouTube'da ne kadar para kazanıldığını göstermeniz için size örnek olarak gösteriyorum. Social Blade diye bir yazılım var arkadaşlar, ücretsiz. İnternetten gelebilir. Şuraya kanalın ismini yazabilirsiniz. Kanalın ismini yazdıktan sonra size ortalama olarak kanalın kazanmış olduğu paraları gösteriyor. Nokta atışı yapmıyor ama aşağı yukarı olan fiyatı veriyor. Şimdi burada bir YouTube kanalı arkadaşlar. Baktığınızda mister Beast bilenler varsa vardır zaten, dünyanın en güzel ve en iyi YouTube kanallarından bir tanesi. Çok da güzel bir Jimmy diye bir Amerika'da yaşayan genç bir çocuk, yirmi dört yirmi beş yaşlarında yanlış bilmiyorsam ve sadece bu kanaldan arkadaşlar aylık olarak neredeyse beş, yani yarım milyon pound sadece reklamlardan kazanıyor. Sponsorluk ve diğer şeyleri katmıyorum işin içerisine ki bundan daha fazla para kazanıyor. Ve aylık, e, yıllık baktığınızda neredeyse on milyon pound sadece YouTube videosuna koymuş olduğu videolardan kazanıyor. Yanlış duymadınız, on milyon üzeri daha fazla kazananlar da var arkadaşlar. Burada araştırarak sizler de bakabilirsiniz. Türkiye'deki kanallara da ayrı şekilde, e, yani buradan yapmanız gereken tek şey videoları sisteme yüklemek. Peki bunu nasıl yapacaksınız? Ya da siz yüzünüzü göstermek istemiyorsunuz, belki utanıyorsunuz, belki çekiniyorsunuz, belki kendinize güvenmiyorsunuz ya da nasıl olacağını bilmiyorsunuz. Aslında YouTube hesabı açmak arkadaşlar inanılmaz derecede kolay. Gmail hesabınız varsa YouTube hesabı iki saniye içerisinde açabiliyorsunuz. Yapmanız gereken tek sadece YouTube Studio'dan içeriye giriş yapmak. Peki her şeyi yaptınız ama nasıl video çekeceksiniz? Şimdi size bir yazılım göstereceğim. Bu yazılım arkadaşlar yapay zeka ile sistemde sizlerin işlemlerinizi yapmanızı sağlayacak bir şey. Şimdi ben bu yazılım içerisine geliyorum arkadaşlar ve burada Create a Video diyorum. Create New Video dedikten sonra karşıma arkadaşlar burada yapay zekaları çıkartıyor. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Ee, farklı farklı formatları var. Hangisini seçmek istiyorsanız ayrıyetten template şeklinde de yapabilirsiniz ama ben şu an sadece Basit bir şekilde buradan e, diyelim ki burada senaryoda Sofya'yı seçtim. Sofya'yı seçtikten sonra buraya arkadaşlar Sofya'nın konuşmasını istediğim konuları buraya yazıyorum. Türkçe, İngilizce ne olursa olsun. Şu an ben buraya bir yazı yazdım. Sizler de herhangi bir şekilde blog sitelerinden, kendi bizim internetten Okyanus Üniversitesi ya da Dijital Market Mentoring'deki bloglardan konuyla ilgili trend olan trend, e, Google Trend'den bulabilirsiniz. Yazıları buradan çıkartabilirsiniz. Her şey tamamsa burada farklı versiyonlarda da yapabiliyorsunuz. Sadece ses, görüntü vesaire vesaire. Buraya farklı senaryolar da ekleyebilirsiniz. En önemlisi arka tarafa background renkinde renkleri de ekleyebilirsiniz. Hangisi hoşunuza gidiyorsa bunları ekleyebilir ve bu şekilde yapabilirsiniz. Buradaki senaryoda örnek veriyorum. Ben pembe olarak seçtim. E, text de yazabilirsiniz. Buraya yazı yazmak istiyorsanız. Şu anki senaryoda ben böyle bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Yapar daha hoş ve güzel olacağına inanıyorum. Arka tarafa fotoğraf ekleyebilirsiniz. Son olarak önemli şeylerden bir tanesi altyapıya da backing arka tarafta çalacak bir müzik ekleyebilirsiniz. Ben bunların hiçbirini yapmıyorum şu anlık senaryoda. Sadece bunu koyacağım. Ama siz istediğiniz yapmanız gereken tek şey arkadaşlar. Şu anda bu arkadaş sadece ses olarak çıkacaktır karşınıza.
It's twenty twenty-two, and the world is a different place. The internet has become the
Evet, bu şekilde yaptı ve generate video arkadaşlar buraya şey yazabiliriz. Artık ben ee, deneme video. Açıklama yazabilirsiniz. Diğer şeyler yazabilirsiniz. İngilizce olarak otomatik seçti. Türkçe olarak da yapabilirsiniz. on dokuz dakikalık bir sürecin olacağını diyor. Ben save and process diyorum ve süreç başlıyor arkadaşlar. Bu kadar basit. Ama buradaki senaryoda gelelim. E, daha önceki yapmış olduğumuz şeylere baktığımızda arkadaşlar e, diyelim mesela başka bir denemelik şuradan bir şey açalım. O yüklenene kadar. Çünkü aşağı yukarı beş on dakikalık yükleme süreci var. Ben diyelim ki buradaki senaryoda şu an draft'ta bir tane varmış. Ee, şu şey bu olmamış daha önce, pardon. Şuradan bakalım bitmiş olan e, oynatalım.
Bireysel her birey için eğitim ve öğretim hayatı gerçekten büyük önem arz etmektedir. Fakat
Benden daha iyi Türkçe konuştuğu tartışılmaz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yapay zeka hem sizin yüzünüzü göstermeden robotlarla beraber sistemde videonuzu çekerken yapmış olduğunuz sistemde sizin adınıza konuşuyor ve bu şekilde videonuzu oluşturuyor. Bu gerçekten ama gerçekten e, çağ ötesinde bir geliştirme. İnanılmaz derecede bugün oturduğunuz yerden beş on tane video yaparak arkadaşlar ki çok rahat ortalama bir saatinizi alacaktır. Yapmanız gereken tek şey doğru konuyu bulup doğru kanalı yüklemek ve kanalınızı oluştururken lütfen ve lütfen her şeyden almaya çalışmayın. Kanalın bir şeye odaklı olduğuna dikkat edin. Oyun kanalıysa, eğlence kanalıysa, eğitim kanalıysa, öğretim kanalıysa bu konu üzerinde gidin. Bloglarda almış olduğunuz daha demin gördüğünüz gibi kopyala yapıştır şeklindeki videoyu sisteme koyarak arkadaşlar listemenizi yapın ve videonuzun oluşmasını sağlayın. Ve video oluştuktan sonra arkadaşlar tek yapmanız gereken şey download butonuna basıyorsunuz. Bilgisayarınıza indiriyorsunuz. Bilgisayarınıza indikten sonra da yapacağınız en son adıma geliyorsunuz. Bu son adımda arkadaşlar açmış olduğunuz YouTube kanalındaki sistemi buraya entegre etmek bu kadar basitti ve ortalama yaklaşık işte Ee, ne kadar süre tam bilmiyorum ama yapmanız gereken tek şey bu kadar basitti. Ve ondan sonraki süreçte yapmanız gereken şey buraya geliyorsunuz YouTube kanalına ve Create bölümüne tıklıyorsunuz. Upload video seçeneğine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bu işlemi yaptıktan sonra videonuz iniyor. Videonuz indikten sonra arkadaşlar tek yapmanız gereken tutup buraya bırakmak. Bundan sonraki süre içerisinde video ile ilgili bir şekilde güzel yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, Bey, Pink iki bin yirmi iki değil, iki bin yirmi iki. Ee, burada bırakıyorum ben. Siz açıklamaları doğru bir şekilde yazdığınızda emin olun. Ben sadece şöyle örnek olarak gösterdiğim için çok detaya girmiyorum ama mümkün mertebe arkadaşlar S E O yazılımları ile ilgili kullanarak yazılımlardan çok güzel işler yapabilirsiniz. Ayrıca farklı farklı yazılımlar benim kullanmış olduğum ve çok hızlı. Şimdi bu görmüş olduğunuz yazılım arkadaşlar Elon Musk'ın PayPal zamanında ortak olarak çalıştığı kişinin yapmış olduğu bir yazılım ve inanılmaz derecede faydası var. Konuyla ilgili ne yazacağınızı bilmiyorsanız buradan çok rahat bir şekilde arkadaşlar gelebilir. Konuyla ilgili burada hangisini seçiyorsunuz ki buradaki senaryoda biz e, sosyal medya ile ilgili bir iş oluşturacağız. Sosyal medyada burada görmüş olduğunuz gibi YouTube açıklaması diyor. YouTube açıklamasına tıklıyorum. Ben diyelim ki buradaki konudaki başlığımız neydi? eBay Dropshipping iki bin yirmi iki. Buraya geliyorum. Açıklamayı yazıyorum arkadaşlar. Keywords'ü de buraya yazıyorum. Generate diyorum. Generate dedikten sonra arkadaşlar bana burada konuyla ilgili algoritmadaki YouTube'da, Google'da ve diğer bütün her yerdeki şeyleri çıkartıyor. Ben de buradaki şeyleri alıyorum. Tabii ki siz bunları anlamlı olacak şekilde yaparsınız. Şu kısma artık konuyla ilgili en güzel açıklamaları, e, tabii siz bunları daha detaylı yaparsınız. Ben sadece örnek olsun diye şu an gösteriyorum. Buraya yazıyorum arkadaşlar. Oraya da tekrar yazıyorum. E, tabii ki çok farklı şeyler de yapabilirsiniz buradaki senaryoda. Ben bunların açıklamasını da yazdım. Hatta yapmak istiyorsanız örnek veriyorum. Buradaki senaryoda ben şurada YouTube e, başlıklarla ilgili bir şey de olabilir. Burada intro bölümüne de gelebilirsiniz ve size başlık bulmasını da sağlayabilirsiniz. Diyelim ki buradaki senaryoda e, örnek bir şey alabiliyorsunuz. Başlıkla ilgili ilgi çekecek bir başlık yaratmasını da sağlayabilirsiniz. Tekrar yazılıma gelelim ve buradan arkadaşlar hemen sosyal medyaya tekrardan geliyoruz. Ve YouTube e, burada başlık olması title. Okay, YouTube title burada. Diyelim ki buradaki bizim başlığımız neydi arkadaşlar? eBay Dropshipping iki bin yirmi iki. Gerçekten çok da ilgi çekecek bir şey. Ben buraya search term'e eBay Dropshipping yazıyorum ve açıklama kısmını komple kopyalıyorum ve buraya yapıştırıyorum ki burada video açıklaması ile ilgili bir şey olsun. altı yüz kelimenin üzerinde almıyor ve buradan Generate YouTube Title, burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar konuyla ilgili bana bilgiler çıkartacak ama şey yaptık. Buradan herhalde şunu tekrar yukarı yazacağız ve generate diyorum ve şimdi arkadaşlar the features need at least the word credit button. Ha, okay. Kredi ücretsiz olarak olduğu için arkadaşlar şu an bize generate yapmıyor. Bunu da hani buradan yapabilirsiniz. Eğer olmuyorsa da e, benim size tavsiyem arkadaşlar şuradan gizli sekme eBay Dropshipping yirmi iki yazın ve algoritmada en çok çıkan kelimeleri başlık olarak kullanabilirsiniz. Şu örnek veriyorum, bunu biraz değiştirebilirsiniz algoritmada ve başlığı da şu şekilde yapabilirsiniz. Tabii ki böyle yapmayın, bir şeyleri değiştirin. Ben sadece basit bir şekilde yaptım arkadaşlar. Ee, bunu da yaptıktan sonra her şey tamamsa thumbnail'i seçersiniz. Buradaki senaryoda ben bunu oluşturmuyorum ama yapmak istiyorsanız bunu seçersiniz. Eğer kategoriniz varsa bu ayarları düzenlersiniz. En son olarak arkadaşlar tag bölümüne geliyorum. Tag bölümünde vidIQ ya da farklı yazılımlar var. İnanılmaz derecede işinize yarayacak. Buradan size olarak geliyor zaten.
E, bunları ücretsiz olarak bilirsiniz. Mesela burada senaryo tıkladığımda bana en çok arananları gösteriyor. Ben buradaki senaryoda şunları seçiyorum. E, çok fazla vermiyor bize. Sizler bunları internetten ücretsiz olarak da araştırabilirsiniz. Şu anki senaryoda bana bu kadar. Siz isterseniz daha detaylı bir araştırma yapabilirsiniz. Videonun dili şu anki senaryoda İngilizce arkadaşlar. İngilizce olduğuna emin olun. Ve artık her şey varsa konusuna education. Next diyorsunuz. Eğer kanalınızın para kazanmaya açıksa arkadaşlar e, buradan monetizing'i açtığınıza emin olun çünkü size para kazandıracak bu. Kanalınızın para kazanmaya açmasının nasıl olacağını bilmiyorsanız bana Instagram'dan Okyanus Akın Yılmaz'dan ulaşabilirsiniz. Eğitim için bunu nasıl yapacağınızı sizlere adım adım gösteriyor arkadaşlar. Sonra içerisinde herhangi bir şekilde size e, ait olmayan ya da burada kötü olan bir şey var. Burada işaretliyorsunuz ki buradaki senaryoda yok. Submit rating diyoruz ve bundan sonraki süre içerisinde arkadaşlar next diyoruz. E, altyazı ve diğer açıklamaları yapmak isterseniz ki bence yapın. E, buraya yaparsınız. Next diyorum. Copy check, her şey tamam ve ürün şu an burada list videomuz yüklenirken arkadaşlar ben buraya public olarak seçiyorum ki herkes görsün. Publish diyorum ve arkadaşlar yaklaşık otuz saniye ya da bir dakika içerisinde bu video YouTube'a yüklenecek ve yüklendikten sonra YouTube'da kanalda sürekli olarak arkadaşlar hem öğrenecek hem de onlar öğrenirken sizler para kazanacaksınız.
Merhaba, bu içeriğimde sizlere bireysel kazanımların ve kendini geliştirmenin önemiyle ilgili birkaç konuya değineceğim. Her birey için eğitim.
İşte süreç bu kadardı arkadaşlar. YouTube'a böyle videolar yükleyerek sizler de konuyla ilgili, trendle ilgili videolar oluşturabilir. Gerçekten çok ciddi anlamda paralar kazanabilirsiniz. Peki videoyu nasıl buldunuz arkadaşlar? Aşağıda yorumları yazın. Ben bu kullanmış olduğum yazılımların linklerini